Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gördüğüm lüzum üzerine görevimden istifa ettiğimi saygılarımla arz ederim. Komiser Mustafa Kerim Can.
Günaydın.
Günaydın.
Sonunda burada mı uyudu?
Ha, sabaha kadar yanımdan ayrılmadı. Muhtemelen korkudan.
Sen de uyumadın yani. Ne yapıyorsun, iş mi?
Ha yo, ya öylesine takılıyordum. Hep şey demeyecek misin? Ya üç haftadır burada yatıyorum ama bela yine geliyor, yine buluyor.
Ne diyeyim, sen en doğrusunu düşünürsün. Hadi kahvaltı. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz.
Alo abi.
Nilüfer.
Abi çok mutlu ettin beni. Ya telefonda adını görünce o kadar fena oldum ki.
Nilüfer, senden bir şey isteyeceğim.
İste abi, ne istersen iste.
Birazdan sana bir mail atacağım. Bir dilekçe, onun çıktısını bana getirir misin? Bir de bana bir uğrar mısın? Dolabın tam dibinde annemizin yüzüğü var. Onunla beraber bir takım elbise getirir misin bana?
Abi annemin yüzüğü niye?
Nilüfer gelince konuşuruz.
Tamam, tamam abi hemen. Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun.
Tayfun tatile çıktı arkadaşlar. Yeni dostumuz da bugün görevini tamamlamak üzere.
Transportasyon tamam efendim. Kargo uçağı İstanbul'a iniş yaptı.
Güzel.
Para Holding'in kasasına ulaştım. Bu hafta mühimmatların gömüleceği araziler için ihalelere gireceğiz.
Planımız seyrinde devam ediyor.
Yeni dostumuz da yok. Onunla işimiz bitti mi?
Hayır, henüz bitmedi. Beni bekliyor. Teslimatı yapmak üzere. Ayrılmadan önce önünüzdeki zarfları açın lütfen.
O iki polis bize bir şekilde değme eğilimindeler. Eğer etrafınızda görürseniz hemen yardımcımla iletişime geçin. Kendi korumalarınızdan bile önce. O halde gidelim. Yeni dostumuzla buluşalım. Silahları alalım. Yeni dostumuz çıktı mı?
Şu an o da hareket ediyor efendim.
Hedef harekete geçti diyor. Kim bu hedef? Ulan sen gene neyin peşindesin?
Bir şey değil baba, iş işte.
Ne işi lan? Sen birini izliyorsun. Peki niye bu birimde değil de sende?
Birimde de var baba.
Emniyet ne zamandan beri böyle Rus yapımı çakma alet kullanıyor?
Ne bileyim baba, bunu verdiler işte. Hadi ben kaçtım.
Buyurun Sayın Müdürüm.
Yüksel. Lan kimi takip ediyorsunuz?
Kime ediyoruz müdürüm?
Benim olan bir işin peşinde. Ona mukayyet ol. Gözünü dört aç.
Siz nereden anladınız?
Ulan onu ben yaptım be. Hadi söyle. Anlat bana.
Müdürüm, sabahtan beri Barca'yı arıyorum ama telefonu kapalı, ulaşamadım. Az önce de Müsteşar Bey aradı. Barca'yı görevden el çektirdim dedi. Ben de neden diye soracaktım ama fırsat vermeden suratıma kapadı telefonu.
Bu Barca kesinlikle bulun bana bunu.
Amirim.
Hı.
Ya ben size desem mi demesem mi şey yapamadım ama... Ya geçen ölüyordu diye korktuğumdan söylüyorum. Dün bir şeyler olmuş. Üç araba adamla çatışmaya girmiş.
Ne? Kim? Nerede?
Bilmiyoruz, anlamadık. Kayıtlara da geçmedi.
Ya bir godoman geldi, böyle makamotosu falan. Komiser onunla görüştü.
Ha. Şeydir o, müsteşar beydir.
Müdürüm, e, M K C komiserimin meselesiyle ilgili olduğuna dair bir imada bulundu.
Barca kesinlikle bir haltlar karıştırıyor. Bana hemen bulun onu. Hemen.
İyi günler. Mustafa Kerimcan ben. Yıllar önce şey bir evlenme teklifi etmiştim eşime. Heh, evet. Evet ya bir şey diyeceğim. Bugün de bir özel gün de. Allah öğlen müthiş olur. Bir de masaya lilyum koyar mısınız? Harika. Çok sağ ol. Açtım.
Abi.
Girme girme işimiz var.
Doğru mu anladım? İstifa mı ediyorsun?
Sus, sus geliyorum.
Takım elbise, yüzük. Düşündüğüm şey mi?
Beni bir daha hayal kırıklığına uğratma, tamam mı?
Tamam.
Kimmiş o?
Ya şey Volkan geldi de birkaç imza atmam lazımmış. O yüzden birime gidip geleceğim.
Nereden çıktı şimdi?
Ya merak etme geleceğim.
Dikkat et kendine.
Tamam merak etme. Allah Allah kim arıyor ya? Efendim?
Komiserim Melih ben.
Oğlum sen beni Rus hattından mı arıyorsun?
Buralar çok karışık. Korktum ben dinlenir falan diye buradan arıyorum.
Ne oluyor?
Çok önemli bir konu var. Arada kaldım ben.
Ne var Melih? Ne var? Bak orada başka bir komiser yok mu? Ona söyle.
Yok komiser yok. Barca komiser de yok.
Ne demek yok?
Konunun içinde derinler var. Bir şeyler var. Müsteşar lafları falan geçiyor. Barca tek başına bir işlere kalkışmış. Siz de bana takip edin demiştiniz.
Bak Melih, ben artık Barca ile ilgili hiçbir şeyle ilgilenmiyorum, tamam mı? O yüzden sen ne yapıyorsan yap.
Ne oluyor?
Ya ilgilenmiyorum dedim ya. Her şeyi duydun, bunu mu duymadın? Bak ben artık neyle ilgilenmiyorsam sen de ilgilenmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Bu arada yüzük torpidoda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.